Bugünün anlam ve önemini yüksek alkışlarınızla aramıza alıyoruz. Uhde Organizasyon adına bugünün iki kalbine, gelin ve damadımıza Allah'tan ömür boyu mutluluklar, muhabbetler diliyor. Bir kez daha bir alkışı en güzel resmimize hediye edelim lütfen efendim.
Adaletin amenna, azametin amenna. Ama biz aciz kullarınız, şefkatinle yargıla. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık kalamadık, kalamadık, kalamadık.
Korku düme hak desin, hay hak Allah desin. Döne döne dervişler Yaradan'ı zikretsin. Döne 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 dervişler Yaradan'ı zikretsin.